Türkiye'nin ilk ve tek AdBlue taşıt tanıma sistemi Bluematic sunar.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre bölgelerimizde hava durumu günün en düşük ve en yüksek sıcaklıkları şöyle olacak. Marmara bölgesi çok bulutlu. İstanbul 9-4, Bursa 12-2, Balıkesir 10-1, Edirne 11-1, Sakarya 15-1, Kocaeli 13-3 derece. Ege bölgesinin geneli sağanak yağışlı. İzmir 16-8, Denizli 16-6, Afyon 12-1, Muğla 11-8, Aydın 17-10, Kütahya 10-1 derece. Akdeniz bölgesinin geneli parçalı bulutlu ve yer yer sağanak yağışlı. Adana 18-4, Antalya 18-13, Burdur 12-1, Mersin 19-9, Hatay 16-3, Kahramanmaraş 13-2 derece. İç Anadolu bölgesi sisli. Ankara 10-1, Konya 9-0, Çankırı 8-0, Kayseri 12-3, Sivas 8-5, Eskişehir 9-0 derece. Karadeniz bölgesinin geneli parçalı bulutlu. Trabzon 13, Kastamonu 9-2, Samsun 13-4, Bolu 13-1, Sinop 13-7, Tokat 11-2 derece. Doğu Anadolu bölgesi sisli. Erzurum -1 -17, Ağrı -4 -17, Van 1 -11, Malatya 7 -2, Kars -2 -19, Erzincan 3 -7 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesinin geneli parçalı bulutlu. Diyarbakır 11 -2, Gaziantep 13-1, Siirt 9-0, Şanlıurfa 13-2, Şırnak 7-0, Mardin 8-0 derece.
Türkiye'nin ilk ve tek AdBlue taşıt tanıma sistemi Bluematic sundu.
Maçta ya da sofrada, uzun yolda ya da molada. Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Hangi kredide faizler sıfır, havalar karlı? Siz de her ay 14 milyon kişinin ziyaret ettiği Hangi Krediye girin, %0 faizli 55 bin liraya varan nakit fırsatlarıyla havanız değişsin.
Hangi Kredi?
Arabam.com'a aracını ilana koyarken arabam kaç para akıllı algoritmasıyla doğru fiyatı kolayca belirlersin. Satılık ilanın 60 güne kadar ücretsiz yayında kalır, arama listelerinde fotoğrafıyla yer alır.
Arabam.com. Kalitenin adresi
Açılıp kapanabilen pratik ambalajıyla keyifle içebileceğiniz Premium Filiz Çay. Kareli çayın krali.
Hangi kredide faizler sıfır, havalar karlı? Siz de her ay 14 milyon kişinin ziyaret ettiği Hangi Krediye girin, %0 faizli 55 bin liraya varan nakit fırsatlarıyla havanız değişsin.
Hangi Kredi?